Söylediğiniz gibi takımda tecrübeli isimlerden bir tanesiyim. Ee, Avrupa Şampiyonası'na da hazırlıklarımız tamamlandı. Nasipse Cuma günü yola çıkacağız. Avrupa Şampiyonası'nın e, işte ilk günü serbestle başlayacak. Ee, ya bu hani iki bin iki, iki bin dört yılından beri güreş yapıyorum. Yani otuz iki yaşındayım. Artık kariyerimin de sonuna geliyorum. Tecrübemin de en üst zirvesindeyim. Yani birçok şampiyona gördüm. İşte birçok ülke gördüm, birçok madalya gördüm, birçok sporcu gördüm. Yani, e, şöyle söyleyeyim, artık, e, bu işin kurdu olduk. Yani, e, en iyi şekilde hazırlandık. Tecrübemiz de zirvede. Her şeyimizle, e, Avrupa Şampiyonası'na gidip orada elimizden gelenin en iyisini yapacağız. E, şampiyonluk olur, madalya olur, madalya olmaz. Ya orası, e, nasip. Geçen sene bildiğiniz üzere ilk turda yani sakatlanıp şampiyona hiç madalyasız, e, kapatmıştım. E, dünya ondan sonra, e, o şam-, e, işte, e, ciddi bir sakatlıkla ayrılmıştım. E, beş altı ay sürdü benim, e, tedavim. Ondan sonra Dünya Şampiyonası'na gittik. Yani, e, orada ilk tur sakatlandım. Dünya Şampiyonası'nda üç beş, e, müsabakası yaptım. Orada, e, beşinci olmuştum. E, şimdi işte bir ay önce de rakibim dopingli çıktığı için, e, dünya üçüncüsü oldum. Yani nasip bu. Dediğim gibi işte, e, siz elinizden geleni yaptığınız zaman nasip dönüyor, dolaşıyor, nasip sizi buluyor.
Ama hedef senin her zaman şampiyonluk herhalde.
Tabii ki yani bütün sporcu kardeşlerimin, e, hedefi her zaman şampiyonluk. Ya biz Türk milleti savaşçı bir milletiz. Yani kanımızın sonuna kadar, tenimizin sonuna kadar savaşırız. Yaralı olsak da savaşırız. Yani, e, kolumuz kopsa da, bacağımız kırılsa da savaşırız. O mindere çıkıp yani elimizden gelen ne varsa hepsini yaparız. İnşallah bu Avrupa Şampiyonası'nda da, e, Türk Güreş Milli Takımı olarak, güreşçiler olarak üstümüze düşeni en iyi şekilde yapacağız. Bireysel olarak, takım olarak da en iyi hedefimiz tabii ki her zaman Avrupa şampiyonu olmak. Ama dediğim gibi Mevlam neyi nasip eder orada hep birlikte göreceğiz.
beş yıl sonra yani seni tekrar zirvede görmek güzel olur aynı hocam. iki bin on sekizden sonra.
Evet, en son iki bin on sekizde, e, Avrupa şampiyonu olmuştum. Ondan sonra bir işte sakatlık geçirdim. E, sonra pandemi oldu. İşte en sonra tekrar bir sakatlık geçirdim. Ama işte dediğiniz, söylediğiniz gibi bir beş yılın sonunda inşallah bir tekrar bir zirve görmek istiyorum. Bunun için de elimden geleni en iyisini yapacağım. Yani çalışmalarım olsun, hazırlık kampları olsun, hazırlık sürecim olsun. En iyi şekilde hazırlandım. Ee, inşallah orada da meyvesini, e, alacağız.
Ama zor bir siklet seninki ara siklet. yetmiş dört kilo çok zor.
Ya dünya anatomisine baktığımız zaman yetmiş dört kilogram zor bisiklet. Çok fazla iyi sporcunun, e, olduğu, sporcu sayının, sayısının çok fazla olduğu bisiklet. Yani, e, biz de kolay bir insan değiliz. Bisiklet zor ama, e, söylediğim gibi inşallah, e, zoru başaracağız.
Son olarak takım almadı inşallah dereceye girersiniz. Ondaki düşünceni de alayım.
Ya, hedefimiz, e, Avrupa üçüncüsü olduk, Avrupa ikincisi olduk takım olarak. E, işte, e, iki bin on sekiz yılında bir iki puanla takım şampiyonluğu kaçırdık Rusya gibi bir yerde. Tabii ki hedefimiz, e, takım şampiyonluğu. İnşallah, e, bireysel olarak şampiyonluk yaşadık. Bir de takım olarak şampiyonluk yaşarız. Yani sporcu ka-, kardeşlerimiz, e, genç kardeşlerimiz de var, tecrübeli kardeşlerimiz de var, yarı yarıya. E, neden olmasın yani? Biz elimizden geleni yaptıktan sonra, mücadelemizi verdikten sonra her şey, e, Allah'ın izniyle olur.